İşte bunları gündem maddesi haline getirelim ki iktidar da ülkenin gerçek nabzını alabilsin istiyoruz. Biraz evvelki sorumu bir daha tekrar etmek istiyorum efendim. Sizce Sayın Erdoğan dün Kılıçdaroğlu'na yönelik linç girişimini neden hatırlattı? Öyle ya, bence unutulması gereken, unutturulması gereken bir görüntüydü. Kılıçdaroğlu'na yönelik o saldırı girişimini izletirken fonda bir ses vardı. Millet hesap soracak diye. Acaba diyorum bu ve benzeri anayasamıza aykırı, yasalarımıza aykırı şiddet eylemlerini gerçekleştirenlerden milletimiz hesap soracak. Bu mesajımı vermek istiyorlardı. Böyleyse güzel. Çünkü şiddetle değil, her zaman demokrasiyle, her zaman müzakereyle, her zaman demokratik usullerle milletimiz hesap soracak diyelim. Cumhuriyet. Yoğun miktarda para aklanıyor. Meral Akşener, Türkiye'nin devlet eliyle gri listeye sokulduğunu söyledi. İYİ Parti lideri Akşener, ucube sistemin her hafta yeni bir kriz yaşattığını belirterek Türkiye bu sistemde gire gire gri listeye girdi. Ülkenizde yoğun miktarda para aklanıyorsa, teröristler ülkenizden finansman sağlıyorsa işte o zaman gri listeye giriyorsunuz dedi. Türkiye'de paranın devlet eliyle aklandığını dile getiren Akşener, uyuşturucu satanların, kaçakçıların varlık barışına müracaat edip yüzde bir komisyonla para akladığına dikkat çekti. Akşener, iki bin yirmi iki bütçesi içinde Erdoğan'ın milletimize gider ayak attığı son kazık dedi dün partisinin grup toplantı salonunda yaptığı konuşmada. Günün en şaşırtıcı görüntülerinden birisi. Ta doğudan, en doğudan geliyor. Güzel Ardahan'dan geliyor. Görüntüler çok şaşırtıcı.
Baba, ne kadar karga var.
Özellikle müstakil evlerin yerine apartman yapılması bahçede bulunan onlarca ağacın kesilmesine sebep oldu. Her kesilen ağaç onlarca karganın yuvasını bozdu.
Doğaya insan eli değdi, canlılar yuvalarından yerlerinden oldu. Ardahan'da yuvasız kalan binlerce karga şehrin üzerini kara bulut gibi sardı. Ardahan'da yaklaşık on ay önce yaşanan karga istilası bir kez daha ortaya çıktı. Havaların soğumasıyla birlikte bir anda beliren binlerce karga korku filmlerini aratmayan görüntülerin ortaya çıkmasına neden oldu.
Bu sene çok karabalık çatıların üzerine donuyorlar, teller miller acayip derecede. Baksanıza kargalar acayip derecede karabalık.
Geçen yıllara göre bu yıl sayıları daha da artan kargalar hem kalabalık bir şekilde hem de aşırı gürültü çıkararak uçuyor. Bir kısmı çatılara konarken bir kısmı da elektrik telleri veya ağaçlara konuyor.
Kurak geçen sezon sonucu zemindeki örtü gizleme azalınca karga gibi zeminde beslenen hayvanlar Daha fazla beslenme imkanı buldular.
Kentte yaşayanlarsa gördükleri manzara karşısında şaşkın.
Bazen teller millerin üstü tamamıyla sipsiyah kaplanıyorlar.
Uzman biyolog ve çevre mühendisi Kemal Kayatürk'e göre kargaların sayılarının hızla artmasının sebebi kuraklık ve hızla artan yapılaşma.
Bizim kargaları bu kadar çok görmemizin en büyük sebebi etrafta kargalar olmadı. Kargaların etrafında biz olmaya başladık ve biz hayvanların yaşam alanlarına girdik.